Örgü örmeyi seven dostlar, Emelle Crochet kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel tığ tekniklerini birlikte öğreneceğiz. Temel tığ teknikleriyle bütün örgü modellerini yapmaya başlayabilirsiniz. Bu videomda iki farklı zincir çekmeyi göstereceğim sizlere. İlk zincir ve en temel zincir tekniğimizle haydi başlayalım. Öncelikle ipimi gördüğünüz gibi alıyorum. Bakın. Şu şekilde parmağımı aldım ve şu şekilde ipimi tutuyorum ve tığımı bakın bu tarafını şu şekilde kavrayıp aşağıdan yukarıya doğru doladım. Bakın şu şekilde de parmağımı burada tutuyorum. Üstteki ipimden bakın tığın kıvrımlı yerinden ipimi bu şekilde çekiyorum ve burada bir ilk olarak düğümcük oluşturmuş oluyoruz. Ve tekrar aynı şekilde bakın tığın ağzına ipi alıyorum ve tekrar bu şekilde aşağıya çekince zincirimi oluşturmuş oldum. Tekrar bu şekilde alıyorum ve her seferinde delikten çıkartıyoruz ve bu şekilde istediğimiz uzunlukta ve istediğiniz sayıda zincirimizi çekmiş olacağız. Şimdi ikinci farklı zincir çekme yöntemimizde, tekniğimizde başka bir farklı ip alıp göstereceğim size. Bakın bu sefer ipimizi iki yönlü çalışacağız. Buradan ipimi aldım. Bakın şuradan yine aynı şekilde tutuyorum. Bakın bu yumaktan gelen ipim, bu da kuyruk. Kuyruk bırakıyoruz ipimizden bir miktar. Şu şekilde bakın parmaklarımı bu şekilde aldım, iplere doladım. Bakın tığımı üstten tığın kıvrımlı yerine aşağıya doğru çekip bu şekilde yukarıya kaydırıp şu şekilde tutuyorum. Yine üstteki ipten alıyorum Yine delikten geçirdim. Burada bir tane düğümcük oluşturmuş olduk. Bakın şimdi altta kalan ipimi tığıma yukarıya doğru doladım. Diğer ipimden, parmağımda kalan ipimden tığımdan çekip bu şekilde bir tane zincir çekmiş olduk. Tekrar alttaki ipimi tığımın üstünden arkaya doğru doluyorum. Tekrar üstten ipimi aldım. Bir tane daha zincir çekmiş oldum. Yine aynı şekilde ipi doluyorum. Üstteki ipten alıyorum. Bu şekilde tekrar zincirimi oluşturdum. Bakın tekrar söyleyeyim. Alttaki ipimi tığıma doluyorum. Arkasına geçiriyorum ipi. Üstteki ipten aldım ve bir kere de çıktım. Evet, bu videomda sizlere iki farklı zincir çekmeyi göstermiş oldum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için bir beğeni atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.